Adın türkülere fidandır gülüm. Söyledikçe açar serpilir dalın. Seni yangınların yakamadığı, seni şarkıların anlatamadığı, seni saçları kömür karası, dağların dağların yürek yakanı, yolların, yolların da kavuşmayanı. Bu hasrettir gülüm, düşmeyen bilmez. Her göz ağlar ama her göz sevemez. Nasıl anlatsam uçan kuşları, nasıl anlatsam akan yaşları, nasıl duysalar karıncaları. İşte öyle zor, sözde yalandır. İşte öyle kor, suda yalandır. Yum kirpiklerini, sal nehirleri, ağladıkça açar sevda gülleri. Sen yeter ki bil sıcak elleri, sen yeter ki sür günden geceyi, sen yeter ki sev tüm çocukları. İşte tam oradayım, aç gözlerini. İşte tam oradayım, aç gözlerini. İşte tam oradayım. Sen gör yeter ki.